Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'a girdim. Buradan 19. gün hediyesini alıyorum ben. Çok gündür girmiyorum ama 2 haftadır girmiyorum. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Numaraları da alıyoruz. Hadi bakalım. İlkini aldık. Bir şey çıkmadı. Paramı alıyoruz. Onlardan var. Arkadaşlar bundan bir şey çıkmadı. Bu biraz çıktı. 2-3 tane şey çıktı. Şimdi hepsini açacağım. Oo, Mortis açacağız ya, çok az kaldı. Sonra arkadaşlar bunu da açıyoruz. Ender Süper Ender geliyor arkadaşlar. Bastım. Ve güç puanı, güç puanı, güç puanı, güç puanı istemiyorum, güç puanı. 12. gün hediyesini açıyoruz arkadaşlar. Ne oldu? Aa, bu ne? Koltuğun. Oo, koltuğu çok güzel bir kostüm verdi. Kara melek Colt. Oo, çok iyi abi bu. Oo, arkanda mı var? Ha, tamam, bu iyi. Şimdi arkadaşlar buna geldik. Efsanevi açtım arkadaşlar. 1000 altın. Hadi yine ben 1000 altın. 15. gün hediyesi 10 elmas. 31 elmasımız oldu. Şuradan bunu alalım. Efsane elmas. Oo, çok güzel şey geldi bugün. Tamam, bugün Mortis'i galiba alacağız. Bakayım. Bitiyor mu? Hayır diyor. Arkadaşlar Mortis geliyor. Mortis geliyor. Ama en defansı. Ne? Barley. Mortis aldık arkadaşlar. İşte Mortis'imiz burada. Yazar Mortis. Mortis. Hemen bunu arkadaşlar yükseltelim. Çok güzel. Tamam, bu kadar yeter. İyi, çok güzel. Şimdi Mortis arkadaşlar bir savaşa gireceğiz. Bugün Mortis'i çok geliştireceğiz. Şunları bir alalım. Hadi bakalım. Şimdi ne olsun acaba? Kıç olsun, hesaplaşma olsun. Gidip onları kafalarından bıçaklayalım. Hadi bakalım. Gittik. Başlarız bakalım. Hadi siz. İbrahim.
Yeah, Mortis is here.
İbrahim sen kimsin oğlum? Oğlum benim Mortis'im var lan. Kimsiniz oğlum siz ha? Ben Mortis'im. Siz kimsiniz? Ben Mortis'im. Mortis. Mortis. Tamam, Mortis'im. Mortis. Bu savaş kimsin? Mortis.
O nasıl oldu bu? Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geç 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 geç. Neyse beşinci ne? Beşinci oldu. Sevinmeli. Neyse. Tamam verdim. Barley'e. Şuna hiç girmeyelim. Bir girelim bakalım. Bu ne? Ne veriyor? Oo! Oo! Çok iyi ha. Evet, girdik. Başladık. Hadi bakalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Başladı.
I bring you the gift of darkness. Mortis the mortal.
Yeter be. Hadi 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 hadi. Oğlum kaybettik öyle. Süper dedim ya.
I am a creature of the night.
Hayır oğlum sen buradan kol yapmalıyız lütfen. Sen buradan kol yapmalısın. Hayır. Oğlum sana Kemal Sultan. Hayır hayır hayır. İyisin. Evet gol gol ya gol. Sirac gol attı. Ne Sirac?
Have much fear. Mortis is here.
Bu ne abi? Böyle bir şey mi var? Dur! Dur! Dur lan! Hayır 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 hayır. Yok. Azerbaycan dilinde konuşuyorum. Burası Allah diye. Bu nasıl bir şey abi ya? Bu ne? Neyse biz bunları bilmedik. Oynamıyorum ben. Bilmiyorum oğlum ben. Neyse. Çifte girelim. Şimdi ben bunu fark ettim. Bizim 122 tek zaferimiz, 22 çift zaferimiz. Şimdi buraya bakacağım. Çim var. Oo, biz çoktan açmışız. Neyse. Yusuf Aga falan var. Profiline bakalım.
Never too old to be a bit bold.
Hadi bakalım bir. Kaç oğlum bu ne lan bu böyle? Bu ne lan? Özeli yok canım. Kimse bu. Kim lan bu? Ne adı? VTV İbiş. VTV İbiş. Oo, bu güzel mi ha? Ha, güzelmiş. Şimdi Yusuf Aga'ya bakalım. Bu nasıl bir şey? 12 karakteri var. O 48 tek zaferi, 33 çift zaferi. Bir tane gizemlisi varmış. Bu kaçırdık ya. Hadi bakalım arkadaşlar.
Bakacağım bugün. Çok girmiyorum yani. Başta çok hevesim yok. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim. Tamam arkadaşlar, sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir tane videomuz biliyorsunuz. Kral Şakir adlı videomuz tam 588 bakış almış ve yorumlar da gelmiş. Arkadaşlar sağ olun. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da yapın.